Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Cengiz'in evde olduğu, çocukların da okulun olmadığı son gün, son pazartesi. Çarşamba günü okullar açılacak. O yüzden bunu değerlendirelim dedik. Sinemaya geldik. Matilda'yı izleyeceğiz. Şimdi ben kahvemi evde yaptım. Cengiz şu anda kahve kuyruğunda kendine kahve alacak. Erken davrandım, kahvemi yaptım. Bir de zaten geç kalktık. Ama ben gene de kahvemi yapabildim. Neyse. Matilda'yı bin dokuz yüz doksan altıda çekilen filminin yeni versiyonunu çekmişler. Müzikal olarak çekmişler. Müzikal sinema filmini çekmişler. Sinema salonundayız şu anda. Yani maalesef müzikal tiyatrosunu izlemeye gidemedik. Koltuklar çok pahalı müzikal tiyatro izlemek için. Geç kalktığımız için evde başlatamadım. Yoksa evde başlatmak istiyordum. Burada başlattım artık. O yüzden de rahat konuşamıyorum. Hem kalabalık hem müzik var. O yüzden rahat konuşamıyorum şu anda burada. Daha sonra görüşürüz gene. Ne oldu Tanay?
Artık bu şarkı Şafak'ın için değil artık. Bana göre çünkü Şafak küçük geliyor.
Evet. Şafak kullandı. Şimdi Tanay kullanıyor. Tanay zaten çok kalın şapka da sevmiyor değil mi Tanay? <laughs> Evet. Çok yakıştı. <laughs>
What's this? What's this?
Şu an hala reklam var. Başlamadı film.
There's people singing songs. What's this?
Şöyle elini al istersen.
Your heart soaring, your taste buds igniting, your favorite films as often as you like.
Burada ne var? Şöyle ayaklarımızı uzatabiliyoruz.
With your mates, or even better.
Evet. Tekrardan merhaba. Saat dört oldu. Biz sinemadan sonra bir şeyler yedik. Tatlı aldık, eve gittik. Evde tatlımızı yedik. Şafak'la Cengiz'i evde bıraktım. Hatta Tanay'ı da bırakacaktım ama Tanay benimle illa gelmek istedi. Onu kıramadım ben de. Değil mi Tanay? Alışverişe gitmem gerekiyor. Alışveriş yapmam gerekiyor. Ee, hem haftalık alışveriş hem de yarın yirmi bir günlük detoksa başlıyorum. O yüzden alışveriş yapmam gerekiyor. Dedim kafamı <laughs> karıştırırsın sen benimle gelirsen bir şeyler unuturum ama Tanay bana yardımcı olacak değil mi Tanay? Bir şey unutmamamız lazım. Kalem de yanıma aldım. Aldıklarımı tikleyeceğim. Ee, detox alışverişi yapacağım. Bundan önce de yirmi bir günlük detox yapmıştım Fadime Derin'le. Ee, gene yine onunla yapıyorum. Yine Fadime Derin'le yapıyorum. yirmi bin, yirmi bir günlük detox grubundayım. Ne oldu anneciğim?
Pizza alacağız değil mi?
Ne?
Pizza alacağız değil mi?
Pil. Pil mi dedin?
Evet. Evet.
Tamam bakarız anneciğim.
Zoom toplantısı yapılacak. Grup toplantısı yapılacak detox grubunun. Fadime Derin, e, Fadime Hanım toplantı yapacak bizimle. Saat, yani toplantıya katılmak benim için önemli. Çok büyük motive oluyor çünkü. Motive olur diye düşünüyorum. Bir de tekrar katılmak istedim çünkü ipin ucunu kaçırdım. Yine e, kendimi tutamıyorum. Yiyorum yani. İpin ucunu kaçırdım. Hatta şimdi gene kendime kahve yaptım. Detoksa çünkü kahve, çay falan yok. Bitki çayı hariç. Siyah çay arada içiyorum Cengiz'le ama zaten ama kahve çok içtiğim için bunlar olmayacak detoksta. O yüzden kendime gene kahve yaptım. Bu ikinci kahvem gerçi, çok içmedim. Zaten normalde de günde en fazla iki tane ama son günlerde gene kaçırdım. Gene o psikolojiye girdim. Eyvah kahve, kahvesiz ben ne yapacağım falan ama hiçbir şey olmuyor. İyi geçiyor yani. İnmem gereken kiloya daha inemediğim için tekrar bir de detoksa başlayalım dedi Fadime Hanım. Ben yoksa diyet grubuna katılmak istemiştim ama detoksa başlayalım dedi. Detokstan sonra bakacağım duruma göre diyet programına da belki devam ederim. Belki kendim yine devam ederim. Duruma göre bakacağım. Olmuyor mu? Heh, oldu. Bak oldu. Sana gel bu taraftan. Böyle küçük e, araba, alışveriş arabaları var çocuklara göre. <laughs> Şimdi Tanay, sarımsak alacağız.
Aa, o sarımsak pek iyi gözüküyor.
Yok pek iyi gözükmüyor anneciğim bunlar. Neyse kalsın, gel.
Neyse kalsın.
Al sen arabanı. Şöyle marul alalım bir tane. Koy.
Orada mı yirmi pound?
Yazıyor mu fiyatı? Fiyatı orada galiba. Şöyle tart kalıpları gelmiş.
Yemek poundmuş bu.
Evet. üç doksan dokuz pizza tepsisi. Şöyle fırın tepsisi. Şöyle dizlik alsam mı acaba ya? Dizim de ağrıyor niyeyse bu aralar. Bir fry varmış Salter'in. Ne kadar? Waffle makinesi on dokuz doksan dokuz. Fiyatı gözükmüyor. Şuraya bakalım. Aa evet. elli sterlin air fryer. üç nokta iki litre.
Ay, fındık alalım. Evet, badem al anneciğim. Fındık alalım. iki bin yirmi üç November.
Aa, orada da biraz badem var.
Bir tane daha alalım badem. Evet, o da Ha, evet, o da kabuğu soyulmuş. Bir tane mince pie alalım şöyle. Koy arabana. Böyle Noel için çıkan çikolatalar. Noel temalı çikolatalar indirimlere girmiş hep. Şu mesela mince pie bir kırk dokuzdan doksan dokuz kuruşa düşmüş. doksan dokuz pence. Bir tane aldık.
Geç oldu zaten.
Evet, çerez için özellikle geldim. Yani kuru yemiş için. <laughs> O da sadece badem ve ceviz bulabildim. Bir de fındık aldım gene. Kaju almam lazım. Koy poşete Tanay. Lidl dergisi de aldı benim. A- oğlum kaç tane almışsın? Bir tane yeter. Tamam. Gel. Dur. Yerine koyacağız. Poşetlerimizi alalım. Koy yerine. Tak. Hı. Tak onu. Şunu tak. Şuraya. Hı. Al jetonumuzu. Şimdi Tesco'da gene kullanacağız jetonumuzu. Hayır, kapatmıyoruz. Açık kalıyor anneciğim. Evet, bugün günlerden çarşamba. En son pazartesi çektim. Tanay'la alışverişe gitmiştik. Ondan sonra devam edemedim. Zaten toplantı, Zoom toplantısı e, yapıldı Fadime Derin'le. E, detox için iki saat falan sürdü. E, ondan sonra hiçbir şey yapamadık. Yani eve geldik, yemek yedim falan. Ondan sonra aldıklarımı yerleştirdim Cengiz'le birlikte derken toplantı saati geldi. O yüzden e, devam edemedim. Dün de detox'un ilk günüydü. Böyle bir oturtmaya çalıştım. Bugün gene bir oturttum. Bugün çocukların da okulu açıldı. Benim için daha iyi oldu. Onları okula bırakıp yürüyüşe falan gidebiliyorum. Rahat oluyor benim için. Bu arada saat dört. Çocukları okuldan aldım geldim. Şu an ara öğün saati. Şöyle altın sütümü içiyorum. Akşam yemeğine zaman varken çocuklara şimdi derslerini çalıştıracağım. Bir de okuldan kitap aldım. Göstereyim şimdi. Ne oldu Tanay? Neden abinin Legosunu istiyorsun sen?
Çünkü geçen gün bunu yapmıştım zorla.
Onu sen mi yapmıştın?
Zorla.
Şafak onu Tanay mı yapmıştı?
Evet. Geçen gün ama.
Ha, ama ben sen yaptın diye biliyorum. Şu kitaplar normalde W H Smith'te, buranın kırtasiyesinde tanesi. Zaten arkasında da fiyatı yazıyor. Ee, bu üç, üç doksan beşmiş mesela. Bazıları dört pound, beş pound, e, gibi.
Fiyata satılıyor W H Smith'te ama okulda ben bunları iki, iki elli, üç, üç küsür o, o fiyata aldım. Tam hatırlamıyorum fiyatlarını ama Şafak'a hepsini aldım. Tanay'a sadece öğretmeni, öğretmeniyle toplantı yaptığımızda dedim hangisi, e, hangisine daha çok çalışması gerekir? Matematiğe demişti. Ben de o yüzden sadece matematik aldım. Aslında diğerlerini de alsaydım iyi olurdu. Neyse gene W H Smith'ten bakarım ona. İngilizce kitaplarını da alırım bunun. Bu kitaplar çok iyi çünkü tam, tam okulda öğretilenler. Diğer mesela İngilizce matematik kitapları alıyorum. Mesela İngilizce'de bir tane object'i Tanay mesela başka bir isim söyledi ama kitapta başka bir ismi yazıyordu. Başka bir anlamı yazıyordu. Ama bunlar tam okulda öğrendikleri, e, dersler var bunların içinde. Şu mesela dört doksan beşmiş. Ben bunu iki küsüre aldım mesela okulda.
Ten, eleven, twelve, fourteen.
twelve, thirteen, fourteen değil mi anneciğim?
Mm-hmm.
Say bakalım.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen,
thirteen and fourteen, yes.
fourteen. Fourteen'de bir sürü renkler var yıldız için.
Evet, hepsi on dört taneymiş. on dört tane star bulduk ve onları boyadık. Burada da sekiz starı boyayacaktık.
Aa, dok
sekiz tanesini. Değil mi Tanay? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak doğru yapmış Tanay.
dokuz da yapalım.
Evet.
Aa, eight, nine,
Gizli numaraları, kayıp numaraları buluyor Tanay.
eleven, twelve,
Aferin. twelve, thirteen.
fourteen,
Evet, fifteen.
sixteen,
Bravo.
sixteen,
Bu kaç?
twenty,
Bu kaç Tanay?
sixteen,
sixteen, evet. Bu kaç yaptın sen buraya?
twenty.
twenty. twenty. Bana bak. Bu teen, nineteen, eighteen. Bana bak. Bu twenty. T, okay? T and Y, T. Anlaştık mı? Ne yapıyorsun kalemi ya sen?
Hairstyle yapıyorum.
Bakalım. Bu do-, sıfırı da dokuz gibi yapmasan iyi olur aşkım.
Five points.
Five points. Çünkü beş tanesini doğru bildin. Niye bu tarafı yapmıyor musun? Bir sayfa daha var. Bunu da yapalım, kaldıralım. Yeter, sen hemen bitirdin ya, hepsini biliyorsun.
Hı hı.
<laughs> Ağzına koy.
Çünkü bu math, çünkü bu math çok kolay.
Çok basit, evet.
Hı hı.
Tanay ne yazıyor burada?
Week one, two, day five.
Tanay buraya oku. Soru.
Circle the smallest monster.
Okay, which one is small? Bak burada göstermiş. Bu küçükmüş, gördün mü? This one is small. Which one? Aa, buldun mu bile? Aa, onu da buldu bile. Aa, Tanay. <laughs> Ay Tanay çok hızlısın.
Ah, tiny.
Aa, evet. Evet, benim akşam yemeğim bu şekilde. Fırında çok uzun sürer diye düşündüm. Böyle tost makinesinde tostladım. Hem böyle kızarmış, e, kızartma yapmış gibi oluyor. Çok seviyorum o yüzden. Bu şekilde yaptım. Akşam yemeğimiz bu şekilde. Yani benim akşam yemeğim bu şekilde. Çocuklara da çorba ve pizza yapmıştım. Onlar yiyorlar şimdi içeride. Şimdi annemi arıyoruz bakalım. Açacak mı? Açar mı anneanne Tanay? Açmıyor. İnterneti yoktur belki.
Tanay.
Alo. Oy kuzucuklarım. Yeni yılın kutlu olsun.
E ben gözlüklerimi reseption'da kaybettim
Yeni yılın kutlu olsun.
Evet.
çünkü ismim yazmıyordu.
Ha, okulun başladı mı?
Evet. Yeni yılın kutlu olsun de anneanneye.
Yeni, yeni yılın kutlu olsun.
Biz biraz geciktik bu arada aramak için.
Seninki de nice yıllara nasip olsun.
<laughs>
Yeni yılın kutlu olsun anneannem.
Şafak. Senin de yeni yılın kutlu olsun kuzum. Nice yıllara, senelere nasip etsin. Nasıl geçti yılbaşınız?
Güzel.
Çam ağacı bitti mi? Tanay, çam ağacı bitti mi?
Bizimki daha orada duruyor.
An nerede?
Bizimki daha orada.
Oy yerim seni bol kafanı. Oy.
Bizimki de orada.
Aa, çok güzel olmuş.
Göstereyim mi sana?
Göster.
Ay ay Tanay.
İngiltere'de torunlardan Çam
<laughs>
Noel Baba'ya da astım.
ağacını her Aa, çok güzel.
Şeker de var.
Evet, ben kendime bir çay yaptım şimdi. Çocukları yatağa koymadan önce bir duşa girdim çıktım. Annemle telefonu kapattıktan sonra onlar oynuyorken bir duşa girdim çıktım. Onları şimdi yatağa koydum. Saat sekiz buçuk. Saat sekizde başladık e, diş fırçalama falan, yatma faslına, yatağa girme faslına. Yarım saat geçiyor yani çocukları yatağa koyana kadar. Şöyle kendime bir tane e, çay yaptım. Şu yılbaşı aksesuarları da, eşyaları da, e, ağacı falan hepsi kalkacak. Yılbaşı dekorları falan hep kalkması lazım. Biz pazartesi günü e, sinemada izlediğimiz film I P T V'ye düşmüş. Ben biletleri aldıktan sonra gördüm. Ondan önce görseydim gerçi gene alırdım. Çocuklar sinemaya falan gidince onlar için bir değişiklik oluyor. Zaten de tatil olduğu için yapacak bir şey arıyoruz. Um, sinemayı, o izlediğimiz filmi gördüm, buraya düşmüş ama hiç açmaya cesaret edemedim. Dedim hem heyecanı kaçmasın hem de moralim bozulmasın. Gerçi indirimdeydi. Odeon Saver'dan aldım. Yani kişi başı normalde on bir sterlin çocuklar. Galiba yanlış hatırlamıyorsam on yedi sterlin de yetişkin fiyatıydı, bilet fiyatı. Kişi başı yedi pound'a gelmiş oldu. Yani toplamda yirmi yedi sterlin ödemiş oldum. Çok bir şey tutmadı yani. Ama Netflix'te yok bildiğim kadarıyla. Böyle tamamen orijinal film yani. Başlangıcı falan hep orijinal. Şöyle Roald Dahl'ın e, Willy Wonka filminden esinlenerek başlıyor. Ben şimdi çayımı içiyorum, bir şeyler izliyorum. Biraz başımın ağrısı vardı ama geçti, banyo yapmak iyi geldi. Rahatladım. Baş ağrım vardı yoksa. Yılbaşı Gecesi diye bir Türk filmi var şu anda. Bilmiyorum, izlediniz mi siz onu? Şu an öylesine onu açtım. Belki buna bakarım. Belki de başka bir şey izlerim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Çok karışık oldu biraz. Umarım yüklerim yani hoşuma giderse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.